Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pixel Planet'e evet devam ediyoruz. Bayağı bir yere ele geçirdik arkadaşlar. Ama maalesef bugün tam saat 6'da arkadaşlar. Lütfen gelin ve bizim yeri koruyun. Yani lütfen olabildiğince koruyalım. Ben canlı yayın açamıyorum bildiğiniz gibi. Canlı yayın normalde açabilirdim ama açamıyorum yani benim telefon kötü olduğu için. Neyse şu an savunuyoruz biz arkadaşımla. Cevat bir konuşla.
Tamam kim?
Ha, tamam.
Bak Avustralya kıtası arkadaşlar. Eren göstersen yeri.
Gösteriyorum hemen. Arkadaşlar bak şu Türkiye var ya. Azıcık onu yok etmişler. Hem de bayağı yok etmişler. Onun aşağısına iniyorsunuz. Şu büyük tavşanı gördünüz mü? Onun yanında bir tane böyle büyütün ekranı. Bir dakika büyütün. Sonra da işte arkadaşlar yani işte bu kıtamız bizim. Arkadaşlar saat 6'da canlı yayına bekliyoruz. Biz burayı bayağı bir alacağız. Şu an. Ama arkadaşlar azıcık oynayacağız maalesef. Yani çünkü bayağı zor bir oyun. 7 saniyede bir koyuyoruz. Neyse arkadaşlar saat 6'da görüşmek üzere. Bay bay.